Hayvanlık yaparsak özür dileriz şimdiden.
Evet, midesi bulanacaklar videoyu kaydırabilir.
Ne şimdi, ne yapıyoruz?
Aşkım bunu tekte, yani durmadan içeceğiz. Sonuna kadar da gaz çıkartmamaya çalışacağız. Elit bir şey deniyoruz.
Çok elit.
Ay korkuyorum. Gözlerim <laughs> yaşardı.
Kesin geğireceğim ben.
Yarabbim.
Çok pis geğireceğim. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Midemiz delinecek yemin ederim.
Prenses. Çok kötü şiştim aşkım.
Ne yapıyorsun?
Sende yok mu?
Ben dedim aşkım gelmez. Yok bende geğirik ya. Bende hiçbir pırt, pırt yok. Ne kadar bekleyeceğiz aşkım? <laughs>
Ben senin yanında su içmeye utanıyordum Allah kahretsin.
Bitti. Bence çok rahatsız olmadı izleyiciler. Bu kadardı bende şu an.
Hayır.
Şu an <clears throat> onu yapamıyorum şu an. Biraz, ben soğan yedim biliyor musunuz?
Iiii.
Ben bu videoyu paylaşmam böyle.
Paylaşacaksın.
Nasıl paylaşırım? Ayıp la.
Uyardık biz.
Ayıp ayıp. Ne yaptın? Her kadın geğirmiyor, tuvaletini yapmıyor sanmayın.
Bye bye.